Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Ben bir tane hesabı sildim şimdi. Mızıkçı diye yeni bir tane hesap açtım. Ve yeni bir tane güncelleme geldi. Daha adam geldi mi hiç bakmadım valla. Ah, Ash. Ash, evet bu. Ash geldi. Nasıl olduğunu hiç falan hiç bilmiyorum. Ama şimdi şey diyeceğim. Şu anda bende sadece bu var. Ben bayağı bir kolta kadar biriktirdim bunu. Bunda da böyle bir şey var. Burada da ücretsiz mega kutu var. Hepsini açacağım. Ama önce biraz daha bir şey yapacağım. Jetonum yok maalesef. Ama yine de birazcık tura gireceğim. Jetonum olsaydı bir de fazla biriktireceğim ben bunu. Yani bayağı bir biriktireceğim şu şeyi. Bayağı biriktireceğim ben şu tüm kupaları. 4, 4. İşte onların hepsini biriktirip böyle en sonunda videonun en sonunda bitirdim, açarım yani, bitirdim açarım. Video biterken açarım yani. Oradakini öldüreceğim ben o Barley'i. Barley'i öl. Olmuyor. Tamam. Şu anda herkesin elması çok değerli. Gitme Yusuf, Yusuf gitme. Tamam, zaten kazandık.
Let's do this.
Hep böyle diyor ya. Şu anda ben de buraya kadar biriktirdim. Bak şu büyük kutuya kadar biriktirmek istiyorum. Burada da bir, iki büyük kutu, dört tane de küçük kutu var. Bak burada bir tane, burada üç tane. Evet, o yüzden dört. Bunları hemen açayım burada. Açasım var.
Ama şey şimdi. Ne ya şimdi? Böyle fazla bir şey biriktireyim. Öyle istiyordum. Ama şimdi de direkt buradan böyle şeyi açabilsem tek hesaplaşmaya falan. O zaman olur yani böyle. Baya fazla şey gerek ve ben de jeton olsaydı yine jetonum bitti ya. Ve eğer bende jeton olsaydı ben baya bir hasardım, yani fazla kutu açabilirdim. Yani bu kutu açma şeyi 2-3 gün falan sürer. Belki sürer. Yani. Onu öldürürsün sen. Evet hadi. Onlar o 86 canım. Hayır. Vurdum ama gitmedi mi? Onu niye almıyor? Aldı. Karşı takım aldı ama. Onun nereye saklandığını gördüm. Öldürdüm. Onları yemeyelim. Bir dakika, şimdi burada jeton, iki kat jeton var. Direkt 200 jeton mu verecek? Yoksa sadece arttırmak için. Şimdi. O zaman 4 kupa kazan. 100 kupa jeton var. Hadi gidelim. Bunu yeneceğimize iddiaya girelim.
Ne oldu biraz önce? Oraya ağır çekimde izlemek lazım. İki kişi pop pop. Tık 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 bitti yani. Oh! Ayıya bak. Kız ayı. Evet, gözün kaşınıyor. Bak topa gelsin. Öldüreceğim. Gel hadi. B. Üç kere üst üste ulti basan ben. Ama ölen ben. Al bunu. Tamam. Tamam 9'uz hadi. Son bir tane elmas. Daha kaçın. Geri bas. Geri bas. Hayır. Sen benim elmaslarımı öldürüyorsun değil mi? Pof. Öleceğim ulan, öleceğim. Öyle o kadar da bulmuştuk. Onu öldürün. Arka taraftan çıkın. Lan ne yapıyorsun? Hoppa hoppa hoppa. Tam bir eski yerleşim var. 8 kupa almam yapalım mı? Bir dakika, bir dakika ya. Benim bunu önce açmam gerekiyor da. Bunu daha benim açmam gerekiyor. Azıcık bir şey kutum birikti ya. 4 tane onun. Ben bunu şu mega kutuya kadar biriktireceğim. Bunu da jetonla biriktireceğim değil mi? Evet yani. O zaman tekrar biriktiririm ya. Karakter çıkacak değil ya. Bir de size bir şey diyeceğim. Ne yazıyor yani? Bana küçük kutudan Max çıkmıştı. 2-3 gün önce ve şimdi şey oldu. Orada onda Griff de vardı bu arada. Büyük kutudan Griff de çıkmıştı.
Çok şeydi. Güzeldi. Evet. Hesap çok iyiydi yani, böyle kurum vardı. Hatta Grinch ismi. Onunla o şey, onda bir şey yaptım ben. Onun bir tane videosunu attım ben yani. 3 yazdım. Bu ne lan, hiçbir şey çıkmadı. Aa bir dakika. Ücretsiz kutu. Aa bug yaptım. <laughs> Bir tane ücretsiz kutu vardı orada. İki tane yaptım yanlışlıkla. Bir dakika lan, ben bunu sonsuz yapacağım. <laughs> Olamaz, internet gitti. Neden kimse çıkmadı? Colt, Nita, Barley. <laughs> Bir tek Barley çıktı yani. Yani. Hadi ama. Şaka mı yapıyorsun? Açılsana bir oyun. Oyun gitti nereye? Videoyu bitiresim geldi lan. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Google'la beraber sonuçlandı. Neden kimse çıkmadı? Merak ettim. Aslında o başta o mega kutuyu açmak güzel olurdu. Evet. Elbette güzel olurdu. Ve yaşıma 60 diye kaydettim. Böylelikle bir şey olmadı. Evet, video bitti. Kapatmayı unuttum. Şimdi kapatacağım, sorun yok.